Günaydın Emine abla.
Günaydın.
Cenazeden sonra yoklayamadım seni. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok.
Kemal bakkal açtı. Erzağa falan ihtiyacın olursa söyle. Getiririm. Yanlış anlama, müşteri babında değil. Veresiye yazdırırsın.
Ettiği lafa bak. Benim boğazımdan o şerefsizin lokması geçer mi sandın ha? Bana bak Mesude. Cenaze evidir diye, küskünlük olmaz diye ses etmedim. Benim ne seninle ne de o pis kocanla işim olmaz. Anladın mı bunu?
Emine abla, bak ölünün arkasından konuşulmaz diye susuyorum. Ama senin rahmetli oğlun da benim kocamın çok ahını aldı.
Ne ahıymış o?
Suçsuz yere dövdü adamı. Eylül itiraf etti. Kemal abim bana ilişmedi dedi.
Ne zulüm ettin de o kıza yalan söylettin ha?
Yok, seninle konuşulmuyor.
Bana bak Mesude. Ben Eylül'ün gözlerine baktığımda çektiği o çileyi gördüm. Sen ana olaydın. Sen de görürdün onu. Artık benim seninle işim olmaz. Allah ıslah etsin seni.
Ev gibi.